С праздником вас! С Днем Великой Победы!
İngiliz Financial Times gazetesi şok edici gerçekleri ortaya çıkaran Rus askeri belgelerini yayınladı. Sızdırılan yeni belgelerde Rus hükümeti geçtiğimiz yıllarda iki ülkeye karşı savaş planlıyordu. Gizli askeri belgeler, Rus lider Vladimir Putin'in Japonya ve Güney Kore'ye karşı olası bir savaşa hazırlandığını ortaya koydu. Sızdırılan belgelerde nükleer tesislerin de dahil olduğu yüz altmış hedefin listesi bulunuyor. Hedefler arasında askeri malzemelerin yanı sıra köprüler ve tüneller gibi sivil altyapı tesisleri de yer alıyor. Uzmanlar bu planları savaş durumunda düşman birliklerinin harekete geçmesini ve yeniden toplanmasını zorlaştırma girişimi olarak yorumluyor. Belgeler ayrıca Rusya'nın hedef listelerini ne kadar dikkatli planladığını ve komşularının hava savunma sistemlerini defalarca test ettiğini gösteriyor. Belgelerde Moskova iki bin on üç iki bin on dört yıllarında Japonya ve Güney Kore'ye karşı olası bir savaşa hazırlandığı ortaya çıktı. Belgeler iki kritik ülkeye karşı olası bir savaş için ayrıntılı hedef listeleri içeriyor. Bu hedefler arasında nükleer enerji santralleri ve diğer kritik altyapılar da dahil olmak üzere hem askeri hem de sivil tesisler yer alıyor. Gizli yirmi dokuz askeri dosyadan oluşan daha geniş bir koleksiyondan gelen belgeler aslında Rus subayların eğitimi için üretilmişti. Belgelerin hala Rus stratejisiyle ilgili olduğu düşünülüyor. Sızdırılan belgelerde yer alan hedefler arasında askeri komuta merkezleri, radar tesisleri, hava ve deniz kuvvetleri üsleri bulunuyor. Tüneller, köprüler ve aralarında nükleer tesislerin de bulunduğu enerji santralleri gibi sivil altyapıda hedefler arasında yer alıyor. Uzmanlar bu planları savaş durumunda düşman birliklerinin harekete geçmesini ve yeniden toplanmasını zorlaştırma girişimi olarak yorumluyor. Güney Kore'nin çelik fabrikaları ve kimya tesisleri gibi önemli sanayi tesisleri de Rus füzeleri tarafından hedef alınıyor. Bu belgeler Rus askeri planlamacıların NATO ile bir çatışma durumunda Amerika ve bölgesel müttefiklerinin saldırı nedeniyle tehlikeye girebileceğinden korktuklarını gösteriyor. Planlar aynı zamanda Rusya'nın askeri yeteneklerine olan aşırı güvenini de gösteriyor. Örneğin belgelerde K H yüz bir seyir füzesi kullanılarak bir Japon radar istasyonuna saldırı düzenlenmesi öngörülüyor. Ancak uzmanlar bu füzelerin belgelerde anlatıldığı kadar güçlü olduğundan şüphe duyuyor. Sistemin zayıflıkları Ukrayna'daki savaş sırasında ortaya çıktı. Füzeler radar sistemleri tarafından kolayca tespit edilebiliyor ve çoğu zaman hedeflerini yeterince isabetli vuramıyor. Belgeler ayrıca Rusya'nın hedef listelerini ne kadar dikkatli planladığını da gösteriyor. Örneğin kayıtlar Güney Kore komuta ve kontrol sığınaklarının savunmasını delmek için gereken patlayıcı gücüne ilişkin kesin tahminler içeriyor. Tesislerin büyüklüğü ve olası kapasiteleri gibi ayrıntıların da listelerde not edildiği görülüyor.
Belgeler ayrıca Rusya'nın komşularının hava savunma sistemlerini defalarca test ettiğini gösteriyor. Örneğin yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört tarihinde iki Rus savaş uçağı Uzak Doğu'daki bir üsten havalanarak Güney Kore ve Japonya'nın tepkilerini gözlemlemek üzere bu ülkelerin etrafında on yedi saatlik bir uçuş gerçekleştirmiş.